Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Evet sevgili VGT takipçileri, şu anda İsmet Bey Kia Sorento aracıyla birlikteyiz. Abi VGT'yi taktık, sürüşe çıktık. Önce bir rampa çıktık. Şimdi hala devam ediyoruz. Sanırım bir 7 kilometre yaptık mı?
7 kilometre geldik, hala 422'de. Yani 6,5-7 kilometre yaptık. Hala 422'de ve araba kendi kendine gidiyor. Şu anda gazdan evet.
Kendi kendine gidiyor. Şu an durdurmaya çalışıyorsun galiba.
Evet. Fren, evet.
Evet.
Hala 422. Gaza basmıyorum.
Pedal sana nerede tepkime veriyor eskiye göre?
Eskiye göre yani en başta, en yukarıda, en yukarıda.
En yukarıda yani.
Yani şu anda gazdan ayağımı çektim.
Evet. Evet, şu an gazsızız.
Hala 422. Motorda rahatlama. Rampada yani yalnızca gaza basıyorum. Az bir şey basıyorum. Kendi gidiyor.
Kendi gidiyor ve hızlanıyor.
Evet, hızlanıyor. Hala 422.
Evet, o kalan menzile bakıyor İsmet abi şu anda.
Evet. Ben gaza basıp bir tane düşürmem lazım onu. Kafama taktım. Bir gaza bastım. Oo, araba şahlandı.
<laughs>
Evet. Herhalde gösterge bozuldu.
Öyle ki gösterge bozulmadı abi. Biz VGT taktık. VGT ile aracın artık erken tork üretiyor.
Evet.
Ürettiği erken torku performansa çevirdik ve gaza artık az basıyorsun. Eskisi gibi de gaza yüklenmene gerek kalmıyor. Zaten burada hedef gaza daha az basmanı sağlayıp gaza basma süreni kısaltıp tasarruf etmeni, aracın da motorunun mekanik olarak ömrünün uzamasını sağlamak.
Güzel. Yeni taktık. Şu anda olumlu ama tabii deneyeceğiz daha.
Evet.
Deneyeceğiz. Herhalde bir hafta sonra veya 3-5 gün sonra tekrar bakacağım. Geleceğim, konuşacağız.
Tamamdır peki. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ailemize hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, İstanbul Esenyurt Alkop Sanayi Sitesi'nden, VGT'nin yeni merkezinden yeni bir test videosu daha izlediniz. İlk başlangıcımız çok güzel bir rampa. O rampayla beraber başladık. İsmet abinin ilk marşa bastığı zaman kalan menzili 422 idi. Yaklaşık biz 7 kilometrelik yolu geçtikten sonra bu videoyu açtık. Yine kalan menzil 422. VGT'nin marifeti performans arttırmak, sizin marifetiniz menzili arttırmak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT ile kalın.